Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, pratik bir şekilde soğanlama yaptık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün soğanlama yapıyoruz sabah kahvaltısına. dört adet orta boy soğanımız var, bir parça kıymamız var, baharatlarımız var. Tuz, kekik, karabiber, pul biber, tatlı kırmızı biber, biber salçası ve domates salçası yarım kaşık. Sıvı yağımız var. Geniş bir tencereye alıp hemen sıvı yağ ekliyorum tencereme. Soğanlarımızı küçük küçük yemeklik doğrayacağım. Bu şekilde ufak ufak doğruyorum arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Kıyma tamamen isteğe bağlı arkadaşlar. Varsa katabilirsiniz. Kıymasız da aynı şekilde lezzetli oluyor. Ben çoğunlukla kıymasız yapıyorum ama bu sefer tarifimde kıymalı veriyorum. Soğana kekiği çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Baharatlardan kekik çok güzel oluyor. Bu şekilde soğanlarımı incecik doğrayıp hemen direkt tencereme alıyorum. Diğer soğanlarımı da aynı şekilde doğrayacağım. Hepsini doğradım soğanlarımın. Orta ateşte biraz kavuracağım. Sonra altını kısacağım. Biraz soğuduktan sonra salçamı ekleyeceğim. Domates salçası ve biber salçası. Yarım kaşık fazla olmayacak arkadaşlar. Biber salçam biraz tuzlu. O yüzden tuzlu ben az kullanacağım. İyice salçamı karıştırmaya çalışıyorum. Biraz daha pişiriyorum. Kıymamızı ekliyorum. Kıymamı buzluktan çıkartmıştım. Buzu çözülmüş, içine ekliyorum. İkisi birlikte kolayca pişecek. Böyle her tarafını karıştırıp ocağımın altını kapatıp bu şekilde yavaş yavaş kısık ateşte pişireceğim arkadaşlar. Baharatlarımı ekleyeceğim şimdi. Tuzumu, kekik, pul biber, karabiber, kırmızı tatlı biber. İsteğe bağlı, tamamen damak tadınıza göre. Ama bu baharatlar çok yakışıyor. İyice karıştıracağım ve iyice pişmesini bekleyeceğim. Soğanlar yumuşayana kadar pişireceğim. Ocağımın altını biraz daha kısacağım. Ağzını kapatıyorum.
Evet, biraz sanki azalmış. Soğanlarımız piş, pişmiş arkadaşlar. Şimdi olmuş arkadaşlar. Daha az kalmış. Yumuşacık olmuş. Kaç kişiyseniz ona göre yumurta kırabilirsiniz. Benim bu yaptığım altı kişilik bir kahvaltı. üç tane yumurta kırıyorum. İyice çırpıp her tarafına gelecek şekilde melemene yumurta katıyormuş gibi bu şekilde yaptım. Ağzını kapatacağım. beş on dakika daha yumurtaları pişene kadar duracak ve kahvaltılığımız hazır arkadaşlar. İşte bu kadar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. Mis gibi kokuyor. Çok lezzetli. Afiyet olsun yapan arkadaşlara.